Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ekmeği yapmak çok çok kolay zaten. Bunu yaptıktan sonra içine ne koyarsanız koyun. Harika olacaktır. Sosisler, salamlar, sucuk, kaşar, turşu hepsi mükemmel bir birleşim. Denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Ben bunun hepsinin tadına bir bakayım. Herkese merhaba. Bugün çok güzel bir İzmir kumrusu yapacağız. İzmir'e gitmeden çok güzel bir İzmir kumrusu yiyeceğiz evimizde. Ee, benim sekiz yüz gram unum var. Bunun üstüne ilk önce ben şöyle ortasını açayım. Maya koyuyorum. on gram maya kullanacağım. Bir yemek kaşığı şeker ekliyorum. Gene bir yemek kaşığı tuz ekliyorum. Ortasını açtım. Bir buçuk su bardağı da su koyacağım. Bu kadarı koyuyorum. Gene ekleyeceğim. Şöyle kenarda kalsın. Böyle kenardan kenardan başladım yapmaya. Unları alıp içine katıyorum. Kumrumuzun ekmeğini kendimiz yapıyoruz. Dışarıdan hazır da alabilirsiniz. Ben pek dışarıda tam kumru ekmeği bulama, bulamıyorum çünkü. Böyle susamı güzel. Tam böyle kenarları sivri sivri bulamıyorum. Normal sandviç ekmeğiyle de yapabilirsiniz. Size kalmış. Ama en güzeli bu şekilde oluyor. İzmir'deki gibi. Şimdi biraz daha su ekleyeceğim. Ondan önce sıvı yağ eklemeliyim. Şöyle bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ koydum. Geri kalan su bardağımdaki suyu da koyuyorum. Yani toplamda şu anda iki su bardağı su koydum. Hamurum yeterince toplandı. Burada yoğurmaya devam edebilirim. Yani kim demiş hamur yoğurmak kadın işi diye. Vallahi ben yapıyorsam herkes yapar bunu. Şöyle artık toparlayabilirim. Çok güzel. Kıvamı şöyle hemen geri çıkmaya başlıyor bastırdığınızda. Şu anda tamam. Şu anda bu çok güzel oldu. Evet, hamurumuz hazır. Şöyle parmağımla bastırıyorum. Ufak ufak kendine geliyor zaten. Bu şu anda bu şekilde mayalandıracağım bunu. Bunun üstünü streçle kapatacağım. Bu şekilde bir yarım saat kadar mayalanacak. Evet, hamurlarımız mayalanıyor şu anda. Gelelim sosislerimize. Sosisleri şöyle ince ince doğrayacağız. Yani şöyle kibrit çöpünden biraz daha büyük. Şöyle bu şekilde olacak. Ben burada dana sosis kullandım. Orijinalinde dana sosisi kullanıyor İzmir'de kumrucuların hepsi. Yani gayet güzel oluyor. Ama biraz pahalı. Bunun yerine hindi sosis ya da başka herhangi bir sosis de kullanabilirsiniz.
Biraz daha uygun olacaktır fiyatı. Bütün sosislerimi ince ince kestim, hazırladım. Bu şekilde kızartmaya hazır. Şimdi aynı şekilde sucuğumu keseceğim. Yine dana sucuk kullandım bunda da. Bunları da bu şekilde biraz daha geniş, tam böyle yuvarlak yuvarlak değil de biraz daha uzun bırakacağım hepsini. Kalınlığı da bu kadar. Evet, sucuklarımı da bu şekilde hazırladım. Bunlar da şu anda kızarmaya hazır. Salamlarım da sadece şöyle yarımdan keseceğim yarısını. Büyük ihtimal gene hepsini kullanmam. Ama bu şekilde kızartıp kızartıp üstlerine atacağız. Bu da hazır. Kaşarlarımı da aynı şekilde dilimli aldım ben. Bunları da ortadan bu şekilde keseceğim. Kızartırken de şöyle klasik bu şekilde yapıp böyle uzunlamasına kızartacağım. Evet, turşularım kaldı. Turşuları da ince dilimleyeyim. Daha sonra hamurumuza geçelim. Turşularıma da alıyorum. Böyle büyük, normal bizim Türk turşuları bunlar. Bir de piyasada artık Alman turşuları var. Daha şekerli. Bunları sadece bu şekilde ince dilimleyeceğim. En üste koymak için. Evet, gene gidiyor. Şöyle ben bir tanesini yiyeyim. Çok güzel duruyor vallahi, dayanamayacağım. Bir tanesini yiyeceğim. Vallahi çok güzel. Hamurumuza son bir aşama kaldı, onu alacağım. Ama ondan önce bir tane kaba su koydum. Sadece bir tatlı kaşığı pekmez koyacağım buna. Normal ılık su. Yani şey, e, oda sıcaklığındaki su. Sadece bunu karıştırıp eritiyorum pekmezi. Bu da tamam. Artık hamuruma geçebilirim. Canavar oldu, canavar. Şöyle. Çok iyi oldu. Buraya biraz un alayım ben. Evet, hamurumuz oldu. Çok da güzel oldu. Bunu şimdi şöyle küçük küçük bezelere ayıracağım. Bunların hepsi aynı büyüklükte, aynı ağırlıkta.
Bu şekilde yapıyoruz. Şöyle ince uzun. Şöyle topladıktan sonra şu kenarları birazcık sadece sivrilteceğiz. O kadar. Çünkü orijinali bu şekilde. Ben şöyle üstüne de bir çizik atayım. Bu şekilde ekmeğimiz hazır. Bu kadar. Bütün ekmeklerimiz hazır. Pekmezli suyumuz hazır. Burada susamımız hazır. Tepsimiz var. Tepsimizin üstüne yağlı kağıt koydum ben. Bu şekilde hızlıdan alıyoruz. Şöyle önüne arkasını suya batırdıktan sonra hızlıcana susama batırıyoruz. Her yerine susam yediriliyor. Çok canavar gibi. Bu şekilde tepsimizi uzunlamasına koyuyorum ben. O biraz daha şişecek zaten, büyüyecek. Hızlıca hepsini yapayım. Doğru fırına atalım. Bütün ekmeklerim fırına gitmeye hazır. Fırınımı açtım zaten. Bir yirmi dakika kadar fırında bekleyecekler. Daha sonra altın rengi aldıktan sonra, hatta ben biraz daha böyle koyu bir renk almasını istiyorum. Bütün hepsi hazır olacak. Ben de ufak ufak sosislerimi kızartmaya başlayabilirim o arada. Evet, ekmeklerimizi fırından çıkardık. Çıtır çıtır oldu. Hepsi güzel, hazır. Ben telimin üstüne alıyorum bunları. Bunlar burada biraz dinlenecekler. Ben de o sırada sosislerime başlayacağım kızartmaya. Vallahi çok güzel oldu. Çıtır çıtırlar şu an, çok sıcak. Evet, geldik sosislerimizi, sucuklarımızı kızartmaya. Tavam ısınıyor. Şöyle bayağı sıcak şu anda hatta. Şu anda hızlı hızlı hemen sıvı yağ koyuyorum. Bu biraz ısınmaya başlayınca hemen sosislerimi atacağım. Ben ilk önce böyle bir ekmeklik yapacağım. Şöyle. Bunların hepsini bir ekmeğin içine koyacağım ben. Evet, sosislerim hemen oldu zaten. Yüksek ateş kullandım. Şöyle bunların hepsini alıyorum tabağıma. Şimdi sucuklarımı koyuyorum tavaya. Kenarlara salamımı da atayım ben. Bunlar da hızlıca olsun.
Evet, malzemelerim hazır. Hemen ekmeğimi alıyorum. Taze, kendim yaptığım ekmeğim. Vallahi canavar gibi. Hmm, çok iyi. Şöyle sosislerden koyuyorum. Bunun üstüne salamlarımı koyuyorum. Bunun üstüne mayonez sıkıyorum şöyle. Ve de ketçap. Turşu da koyayım. Ya bu yemeğin zaten kötü olmasına şu anda imkan yok. Hemen kaşarımı da getiriyorum, erimiş kaşarımı. Evet, erimiş kaşarımı da üstüne koydum. Vallahi çok iyi oldu. Kumrumuz hazır. Kenarlardan taşan bol malzeme. Kumrumuz hazır. İzmir'deki o güzel kumrucuların yaptığı kumruya benzetmeye çalıştık ve bayağı da benzedi. İzninizle hepiniz için, şöyle bütün izleyenler için tadına bakacağım. Gerçekten çok güzel. Pek bir şey anlamadım aslında. Şöyle bir ısırık daha alayım. Ya açıkçası ben bundan da bir şey anlamadım. Bir ısırık daha alayım ben. En iyisi. Ufak ufak anlıyorum. Gerçekten çok güzel. Ya bunların hepsinin girdiği, kendi ekmeğinizi yaptığınız zaten bir yemekte kötü olmasına imkan yok. Gerçekten hepsi çok güzel oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ekmeği yapmak çok çok kolay zaten. Bunu yaptıktan sonra içine ne koyarsanız koyun. Harika olacaktır. Sosisler, salamlar, sucuk, kaşar, turşu, hepsi mükemmel bir birleşim. Denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Ben bunun hepsinin tadına bir bakayım. Videoyu burada sonlandıralım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz videoyu like atın. Yorumlarınızı da bekliyorum mutlaka. Instagram adresimizde şiddetli açlık. Oradan da takip etmenizi tavsiye ediyorum. Bu güzel kumruyu tek başıma yiyeceğim ve şiddetli açız. Hoşça kalın.